Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber God of War'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz en son burada bir yaratıkla savaştık. Şu kapıyı açacaktık. Burada kaldık. Şöyle bir... Aa, açmıyormuşuz. Üstten atlıyormuşuz. Burası kapı değilmiş. Tamam. Buradan devam ediyoruz. Şuradan can mı? Bu can eriydi değil mi bunlar? Şeyler LoL'den alışkanlıklar. Aha. Dur, ne diyor? Tamam, E. bir diyor. E. Dur. Tamam. Başka var mı başka? Aha, kankaları da gelmiş. Al sen bunu at, sen at. Sen size de dur. Kendim savaşayım, daha güzel olur. Oba, hadi bakayım. Dur, şurada bir şey var. Bu ne? Yine mi para aldın lan? Adam her yerden para alıyor abi. Şimdi burayı ne yapacağız? Burayı kıracağız mı? Bakayım şöyle bir vur da kır şuraya, havalı olsun.
Still can't get the doors open, huh?
Quiet.
<clears throat> Evet. <clears throat> Suyumuz da bitti arkadaşlar. Map up the new location found. Şimdi hacı bak. Sen bilmiyorsun. Al şu silahını. Vur. Oy. Yalnız baltayı tutmuyor. O neymiş öyle? Burada bir işaret var. Aa, tamam. Hop. Gel buraya. Hop. Hop. Şu da bitirici vuruşum. Kanka sen yani illa benim mi sıkman gerekiyor senin şey yapman için? Tamam, şunu al. Yani. Aha, buz yaratığı. Bu ne? Niye ölmüyor lan bu? Ha, bunu bununla öldüreceğiz, anlaşıldı. Oğlum bu ne? Buna şey işlemedi balta. Ben ayıkamadım oradaki mevzuyu.
And I told you not to speak.
Neyse, onu çözeriz. Tamam. Ne yapacağız şimdi burada? C T R L diyor. Ş-, şuna vuracağız, tamam. Okey, hadi gidelim. Hop, atlasa oğlum, sen Kratos'sun ha. Tamam. Çocuk için. Her şey çocuk için. Burada kesin yaratık çıkar bak.
But why would a fire troll burn Mother's garden? And since when are Draugr so close to the house?
Ne diyorsun lan?
And what was that frozen thing that attacked us?
Eve mi gireceğiz? Burası bizim ev değil mi ya?
I do not know. Now be silent.
Tamam, şuradan gidelim şöyle.
We are almost home.
Aslında oyuna Türkçe yama da yapmak lazım, biliyor musun? Böyle dedikleri şeyleri anlamamız için. Şuralara bakıyor, tamam. Şu taraftan gideceğiz ama muhtemelen bu tarafta yine bir sandık tarzı bir şey vardır belki. Şurası bir farklı gözüktü. O buz olayında niye olmadı onu anlamadım. Aha, şurada bir şey var. O ne? Aa, heykel. Dörtte üçünü bulduk arkadaşlar o heykellerin. Tamam, şuna ateş mi ediyoruz? Yo. Tamam, burası da kırılmıyor. Ne tarafa gideceğiz lan? <clears throat> Tamam, şu taraftan bir gidiş varmış. Şurada yüzde doksan yaratık çıkar yine. Burada bir su var. Ee, Buraya gidemiyoruz. Şurada bir şey mi gördüm ben? Yo. Oğlum burada nereye gidiyoruz? Pişt, çocuk yardım et lan. Eve falan mı gireceğiz diyeceğim ama. Evet, eve giriyormuşuz. Aç kapıyı koçum.
Inside, boy.
Inside boy. Bizim çocuk da gımıl gımıl. Daha yeni baktığımda bu kapı kapalıydı yani. Benlik bir şey yok. Çocuğu evine mi bırakmaya geldik? Ha. Bizimki yine bir şeyler düşünüyor. Yine bir efkarlandı kendi kendine. Şöyle suyumuz bitmiş. Bak sıcaklık var. Fazla uzaklaşmış olamaz. Dur bir sinematiği bir izleyelim. Ne yapacak merak ettim Kratos. Bak bak bak. Hep düşünceli mi böyle ya? Ne yapıyor? Tabii adam o kadar şey ki ateş işlemiyor adama. Ne aldı lan? Toprağından mı aldı buranı? Ha, savaşa gidecek ya. Herhalde ona güç mü versin falan, o yüzden mi aldı? Duygulandı lan adam. Baltası da bak üstünde simgeler mimgeler. Hani çocuğu şey yaptıydık. Bıraktıydık burada. Biz kendimiz takılacaktık. Burada ne var? Mumlar var arkadaşlar burada. Kilerimiz. Burada kışın geçirmek için burası birebir. Onun dışında bakıyoruz. Ev yıkıldı, yıkılacak zaten.
Anything.
Tamam.
You lost control.
That thing was trying to kill us. It's not like you don't get angry in a fight.
Anger can be a weapon. If you control it, use it. You clearly cannot. When you...
I haven't been sick in a long time.
Bu çocuk da her şeyde inatlaşıyor.
I'm better now.
Her şeyde var ya, önüne ne gelse inatlaşıyor.
Fine.
Anlamıyorum ne dediğini ama bir şeyde inatlaştı belli. Tamam.
Come on.
Aa, yumruk mu attıracak?
You want me to hit
I want you to try.
Hadi dene bakalım, bir tane vur.
you. How? What are you...
Aynen.
Try again.
Tekrar hadi bir daha. Öyle düz kötü atmayacaksın öyle.
Why are you doing that?
Too slow. Try again.
Let it out!
Weak. Again.
Yavaşsın koçum, biraz hızlan diyor sana.
Again.
Stop!
Again!
Ya. Daha yumruk atamıyorum, bize burada artistlik yapıyor sözlerimle.
Your anger. You can get lost in it. The path ahead is difficult. And you, Atreus, are clearly not ready.
Bak bir ses geliyor, aha.
What was that?
Bir şey oluyor. Bir şeyler oluyor, o ne öyle? Büyük yaratığı öldürdük diye babası falan mı geldi lan?
Come on out!
Oğlum hepinize burada deşerim lan baltayla.
No use hiding anymore. I know who you are.
What's going on? You know it?
More importantly, I know what you are.
Oğlum bak.
Why? Leave the floor. Now!
But you told me never to go down there.
Git oğlum git.
Who is that?
I do not know.
Çabuk.
Talking about?
I do not know. Get in.
Aşağı atla oğlum hadi, bekleme bekleme hadi.
Just tell me what I want to know. No need for this to get bloody.
Bak artist artist konuşuyor, ben şimdi onun içinden geçeceğim, merak etmeyin. <laughs> Tipe bak lan. İki dövme yaptırmış, artist artist takılıyor.
I thought you'd be bigger. But you're definitely the one.
Oğlum seni var ya burada üçe katlarım lan ben.
Long way from home, aren't you?
You what?
Babasına ama şimdi bu babasıysa bu da ona benziyor.
Oh, you already know the answer to
Abi bir de artist artist konuşuyor, bir tane koysa ölecek.
Whatever it is you seek, I do not have it. You should move on.
that. <laughs> And here I thought your kind was supposed to be so enlightened, so much better than us, so much smarter. And yet you hide out here in the woods like a coward.
Bu kim ya? Neyse anlarız seni de.
Do not want this fight.
Oh, I'm pretty sure I do.
Oo bak işte bunu yapmayacaktın.
Leave my home.
You are going to have to kill me for that to happen.
Gözleri biraz yamuk bakıyor Kratos. Oğlum işlemiyor işte. İstediğin kadar vur, işlemiyor ya. Kır o kolunu. Kolunu kır hadi.
I warned you.
You know.
Oy. Adam adam takla attı oğlum. Ne biçim vurdu öyle.
You would not listen.
No. No.
Oo bak yani artist artist vuruyorsun işte.
No. Oh, fine. My turn.
Oy. Ne oldu lan? Bizimki de şok oldu. Oha. Bak başta bilerek bize fake atmış. Bak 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 bak.
How incredibly disappointing.
Seninle şimdi görüşeceğiz oğlum. Hadi gel bakalım.
Come on, then.
Hadi oğlum.
Hop hop. Oy, oğlum şu kalk. Oba hadi bakalım. Hadi bakalım gel. Oğlum ne yapıyorsun sen? Hop şunu vurduk, bunu vurduk. Şunu vurduk. Oğlum sen ne yap?
See?
Oğlum dur lan. Şş. Bak hızlısın diye bize mi artist yapıyorsun lan? Oğlum kalkan açıyoruz lan, kalkan açıyoruz.
You even trying?
Oba hop seni de şöyle vurduk mu? Hop bir tane daha sek. Oğlum bak seni şurada delik deşik ettim, hala gelmişsin bana burada artistik yapıyorsun. Oğlum nur lan, ne oluyor? O, oha tek yedi lan bizimki.
Tell me what I want. I'll start real soon.
Oğlum dur. Şş, kendine gel Kratos. Dur. Oha. Aa, şimdi duygulandı şimdi.
Why are there two beds in
Ona yetişemediye al sana. Oy bizimki. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Evimden git diyor. Çık diyor evimden. Çık diyor. Bu da mı şey acaba bizimki gibi?
I struck a nerve, did I?
Hadi koçum. Hadi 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 vur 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 yapıştır kayaya.
Who are you hiding?
At şurada, dağı kırıp geçmezsin herhalde. Oğlum Q'ya basıyorum, counterlasana.
Slow and old. You should never go.
Adama baksana. Mühürler falan var üstünde. O ne?
So, care to try again?
Su.
You talk too much.
Oğlum ne oluyor? Şşş. Bizimki acayip dayak yiyor lan. Kendine gel oğlum.
Won't talk? Fine. Maybe whoever it is you've got stashed in that house will.
Hadi koçum, hadi koçum. Oğlum neredesin? Biz bu niye delirdi böyle? Bir değişik değişik bakıyor. Öldürek şunu da bir kurtulsun ya. Hadi hadi vur, biraz daha hızlı vur. Hadi vur. Daha mı kafasına düşüreceğiz lan? Oy. Oo, bizimki attı kafayı kafasına. Ee, yoruldu tabii canım, o kadar güçlü dövüştü dövüştü. Bitkin düştü. Şimdi şuradan bir daha çıksın da bir. Dur biraz şöyle bir gidelim. Nereye gideceğiz? Şöyle eve mi bakmamız gerekiyor? Neyse düz gidelim şöyle. Bizimki bitkin düştü abi. Ulti açtı adam, içinden geçti oğlum. Ha, bu tarafa git diyor, tamam. Gidek baba. Kendisi döndürdü. Muhtemelen şuradan ilerliyoruz. Az önce ben kamera çevireceğim diye gitti galiba. Allah.
Leaving so soon?
Aha ölmemiş lan daha. Oy oğlum sen bizi ne zannediyorsun lan? Ha?
When Odin sent me here, I just needed answers, but you...
Hadi koçum.
Throw whatever you have.
Bizimki de az değil ha oğlum, dünya yarıldı lan.
That old body will give out. But before I end this, I Want you to know one thing. I can't feel any of this.
Bunu bir öldürek de kendine bir gelsin. Oğlum dur. Şş. Dayak yeme lan. Dayak yeme oğlum bak. Kendine gel. Aha aşağı düşme. Tutun oraya. Aferin koçum ha. Hadi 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 çık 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 çık. Şunu bir gebertek.
You've seen it with your own eyes.
Geliyorum bekle oğlum, geliyorum.
Can't hurt me. Nothing can. This fight is pointless.
Bekle, az kaldı.
Your struggle is pointless.
Geliyorum, sen bekle.
You didn't have to be this way.
Baksana bizimki iyice kan man iyice şey oldu, delirdi. Hadi koçum.
Pathetic.
Oğlum. Bak ya.
You can't win. I feel nothing.
Bunun yenilenme gücü var ya.
But you, you feel everything, yet you, you keep trying.
Bizim de aslında olsa şöyle bir sıfırlansak. Aha.
I'm not my brother.
Bizimkine bir şeyler oluyor.
And if you'd given me what I wanted, it wouldn't have ended this.
Ana oha, dediğim gibi yenilendik.
But no. Let's finish this.
Hadi gel, hadi bu sefer seni oğlum öldür.
Can't beat me.
Hop hop. Hop. Dojlamayı öğrendim seni. Onları yemek zorunda değilmişiz. Sen bir aşağı şuradan bir gitsene. Hadi koçum. Hadi gel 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 hop. Hop. Hop seni yerden yere vurdum. Şöyle bir daha vurdum, bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Hadi koçum, hadi. Oğlum sen bizi öldüreceğini mi sanıyorsun? Hop. Hop bak öldü bu sefer. Oha dojladık. Aha öldü bu sefer öldü. Bak bu sefer bak gücü gitti. Hadi vur şurada vur. Bak kafayı baltasına geç. Ha, tam tersi. Baltayı kafasına geçireceğim. Kafayı baltasına geçireceğim. Öldür bunu. Ha. Aynen aferin kuşum. Şurada boğ bunu. Boğ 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 boğ. Hadi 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 ölür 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 ölür. Ölmüş numarası yap. Aha. Lan oğlum bırakma şunu. İyi tut.
I'd hope that you, of everyone I'd face, would finally make me feel something.
Hadi. Oğlum burada var ya.
You can't.
Bak baba bizimkine zarar vermeye çalış. Boynunu kıracak. Boynunu kıracak.
Oğlum ben onu nasıl yaptım hatırlamıyorum ki ya. Bir tane daha yaptım. Aha. Bir şekilde yaptım. Rastgele basarken oldu. Aha gitti bu sefer. Bu sefer kesin kurtulduk arkadaşlar. Adam var ya, üf, ne biçim dövdük ama. Dojlamayı falan tam bilmiyordum, ondan yedik yumrukları. Yoksa onları da yemezdik. Birisi mi geldi? Bu niye öyle bir sinematik gibi girdi? Ama iyi dövüştü ya. Bizim adam vallahi iyi yoruldu. Yok cidden hani iyi yürüdü, iyi şey yaptı kendini.
Who is he?
Daha ölmediyse yuh artık yani. Burası bizim Kratos ölsün.
Did he know my... How did they find me? The all this time.
Oğlum birazcık sola gitsene biraz. Kendi yürümüyor, tamam biz yürütüyoruz.
Hey, what do I do? And is not ready. Carry your ashes to the top.
Tamam. Az kaldı, eve gideceğiz. O bizi herhalde iyileştirecek çocuk. İyi yoruldu ya, iyi yoruldu. O da haklı. Baksana adamın dermanı kalmadı. Toparlıyor mu lan? Nasıl? Böyle can istediğinde kendini iyileştirip toparlayabiliyorsa niye yorgun yorgun yürüyor ya Allah.
It's without you.
Size şuraya bir girelim bakalım ne varmış. Aç kapıyı koçum. Çocuğum aç kapıyı.
But we cannot stay here.
Hadi çocuğum. Bak çocuğa da ayıktırmamak için kendini iyileştirdi.
Boy,
Aa, aferin sana lan.
There was so much.
İlk defa böyle adam akıllı durdum bekliyorum.
I thought... You're all right.
Oğlum içinden geçtik adamın. Dövdük onu. Sen gel bakayım koçum. Sen bizim himayemizdesin. Sana bir şey olmaz.
gather your things.
Biz varken sana bir şey olmaz.
We are leaving.
Ama oyun da çok sinematik giriyor ya. Biraz daha. Ama aslında konu içine lazım bunlar.
Thought I wasn't ready.
You are not. We have no choice now.
Yes, sir.
Evet, o dövdüğümüz kimdi bilmiyorum. Herhalde o da bizim gibi. Bizim adam herhalde tanrı diye biliyorum oyunda. O da herhalde tanrı. Çünkü başlarına böyle şey yapar gibi dalga geçti. Sonra bir vurdu bizim adam uçtu falan. O olay acayip ciddiye bindi.
Muhtemelen burada bitiririm arkadaşlar videoyu. Şöyle bir bakalım, bir olay falan girmeyecekse bitirelim burada.
The mountain.
Oo, bu dağın tepesi.
It's gonna be a long trip.
Yes, but an important one.
Complete Market Race. Tamam.
Whoa.
Evet arkadaşlar.
How did this happen?
Adamla burada dövüştük. Buraların içinden, her şeyin içinden geçtik. Her şeyi kırdık. Şu dağa gideceğiz sanırım. Ufak ufaktan bu yolları takip ederek. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu seriyi beğendiyseniz lütfen aşağıdan like atın. Çünkü ben gerçekten bu oyunu çok sevdim. Yani kalitesi, grafikleri falan bayağı iyi. Ben devam etmek istiyorum arkadaşlar. Siz de devamını istiyorsanız aşağıdan lütfen destek olun. Yorum atın. Önerilerinizi falan söyleyin bana. Ki bir dahaki videolarımıza dikkat edelim arkadaşlar. Evet. Aa bak. Az önce bak. Bak bir anda atılma varmış. Bak bunu da yeni keşfettik. Tamam. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kratos abimizden şöyle bir hareketle bitirelim videoyu.